Merhaba arkadaşlar. A bir gerçel sayı olmak üzere mutlak değer içerisinde a eksi iki ile a artı üç sayıları aynı noktayı gösterdiğine göre ikisi eşit demektir arkadaşlar. Buradan iki tane durum çıkar. Birincisi a eksi iki ile a artı üç sayısı birbirine eşit olabilir. İkincisi a eksi iki sayısı a artı üçün negatifine yani eksi a eksi üç sayısına eşit olabilir. Birinci eşitlikte arkadaşlar a'lar gider ve eksi iki eşittir üç gelir ki bu çözüm kümesinin boş olduğu anlamına gelir. İkinci eşitlikte ise iki a eşittir eksi bir, a eşittir eksi bir bölü iki değerini bulacağız. Arkadaşlar a yerine eksi bir bölü iki soruda getirip yazacak olursak mutlak değer içinde eksi bir bölü iki eksi bir artı mutlak değer eksi bir bölü iki artı mutlak değer eksi bir bölü iki artı bir. Topladığımızda mutlak değer içerisinde eksi üç bölü iki artı mutlak değer eksi bir bölü iki bir bölü iki eşitti arkadaşlar. Buradan da bakın bir bölü iki geldi. O halde toplayacak olursam bir artı eksi üç bölü iki üç bölü iki olarak çıkar. Cevabımız beş bölü iki yani A seçeneğidir. Başarılar.